Cooking up some carnage and serving it piping hot.
Kabul et. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Heating up the of misfortune cookies.
Ben hazırım. Bakalım. Hadi. Hadi. Yes. Bakalım bir maçta sıra olabilecek miyiz? Evet. Evet, 5 takım var.
Boil, boil, bake and destroy!
Böyle daha güzel oynuyoruz.
Yeast
Böyle biz daha güzel oynuyoruz. Bakın arkadaşlar, Brawl Stars'tayız. Ulti bile atamıyoruz. Aha. Ultimiz. Ağzımıza sıçacaklar. Kaç.
filled with pain. Free.
Kaç kaç. Kaç oğlum lan, kaç. Orada kim var? İkimiz öl. Yes, kazandık. Yes be.
Always right.
O üçüncü kademeye geçti.
I'm more than an oven timer.
Şimdi bakalım ödülümüzü alalım. Oo, 100 altın varmış. Evet. Evet, takımdan ayrıldık. Üçleme. İşte. Hadi bakalım. Kaynak olmadığı için daha bir sürü partlar olacak. Biliyorum. Bakın. Oyunun yeni sürümü açılmış lan. Ulan ben anca ulti atarak kırarım bunu. Oho. Neredeyse ulti atacaktım. Ama yine de arkadaşım kabul etti. Olamaz, bozuluyorum. Neyse arkadaşım. Uy, çok güzel.
They say Herself.
<laughs>
Hashtag haters.
Evet. Fabian adlı bir oyuncu. Ancak onu ulti atarak yapıyor.
Days to play.
Hayır! Öleceğiz. Lan! Birisi oldu. Hadi. Güzel.
Turn up the heat. Serve some justice.
Çok güzel. Beni kimse durduramaz.
Batter ya. I'm a nin half baked.
Etkisiz. Aha, öldürdüler yine. Piu piu. Biz mi kazandık, siz mi? Aha, oyuncu gördüm.
Feeling out delicious stomach.
Çimlerin içinde doğdum tam. Çimlerin içinde yürüyelim. Bakın. Her yeri yok ettim.
Delicious destruction.
Bakın her yeri yok ettim arkadaşlar. Yes, kazandık.
Total carnage.
Devam.
Revenge is a dish best served with something. A mom on a mission.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Part 2 için Brawl Stars'ın 10 like falan yeter. Ama izlerimde 10 like var. Neyse bu videoda. Hadi görüşürüz, bay bay. Ama neyse haberlere bir bakayım. Bitirmeden önce haberlere bakayım. Efsanevi star hediyesi. Oo bak, XP kazanmışsın. Süper Ender. Altın. Oh, ay ay ay. Elmas. Ha. Ben de 759'um. Neyse. Arkadaş isteği göndereyim. Neyse biz oyuncu arayalım. Bir açılıyor.
I bring you the gift of darkness.
Mortis mi?
Let's go explore.
Evet. Kayıt seviyesini yükselt. Evet. Kayıtım birazdan şey olacak gibi. Aa, takıma
Live strong as the mountains. My aim is true.
yükselt yükselt.
May you find peace. I am guided by the spirits.
Neyse bu oyunu seçiyorum.
Live strong as the mountains.
Ben hazırım. Aa, savaşçı seçiyor. Aha, seçti.
El Primo!
C Ronaldo sü. Bu video ilk defa 10 veya 20 dakika falan olabilir. Zaten de çok da bir kaynak yok. Evet.
I could do this if I wanted to.
Seçti. Yine mi?
Armed and ready.
Seçti vallahi seçti. Evet, başladık yine. Yine başladık. Oo. Kayıtımız var. Ondan kayıtı yok.
Live strong as the mountains.
Neyse. Hadi bakalım. Bende bu var. Ne kadar hasar veriyor acaba? Nişan al. İlk ay. Şu bot mu? Oho. 2075. İyi karaktermiş ha. Neyse. Yendik. Yendik, yendik arkadaşlar. Yendik. Yendik. Vallahi yendik. Vallahi. El Primo gibi bir şey mi? Allah. Bu acaba buna dayanır mı? Olamaz ya. Hayır. Sıçtı lan.
I am guided by the spirits.
Arkadaşlar bu video ilk defa 9 dakika oldu.
Live strong as the mountains.
Neyse takımdan ayrılayım da o ile. Böyle çok hızlı, böyle çok yavaş. Bu video ilk defa 10 dakika olacak. 10 dakika, 10. Evet, yine başladık.
I am guided by the spirits.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna gelmedik. Bu maçta kazanamazsak videoyu bitiriyorum.
Bu maç kazanmadan videoyu bitiriyorum. Bitirmiyorum. Yani. Olamaz. Ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Ölmüyorum. Çok da canım var zaten. 1075 vuruyor. 1075. 1344 şimdi de. Beni asla.
Nature.
Aha vurdu lan. O nasıl bir savaş? Yok. Kaç kız. Kaç kaç. Bu video 10 dakika, 10 dakika.
I am guided by the spirits.
İlk defa hem de. 61. bölümdeyiz şimdi. Yok mu elimde? Yok değilse de. Ulti açarım ben. Ulti açarım ben. Olamaz, olamaz.
Nature.
Dın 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 dın. Niye hareket etmiyorlar bunlar? Hareket etsenize oğlum. Kazanamadık. Kazanamadık arkadaşlar. Neyse bu videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekran sağ ve sonra bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz. Ha bu arada videonun altında benim yorumlarımı görebilirsiniz. İsmim Osman. İlk defa bir Brawl Stars videosu çekiyorum. Ha bu arada Brawl Stars Part 2 için 10 like yeter falan.